Ne dolanıyorsun İvan? Yoksa korkuyor mu? Darağacı biti beyler. Haftaya kadar asılısınız.
Dimitri. Kardeş ben yaşamak istemiyorum, ölmek istemem, yaşamak istemiyorum.
Yeter! Karı gibi ağlama. Otur!
Dimitri.
Sen yapma.
İstanbul'dan Sadrazam Ali Rıfat Paşa'dan telgraf var efendim.
Ver bakalım. Çıkabilirsin. Mazhar Paşa Hazretlerine. Vali yardımcısı Stefan Hristov'un vasıtasıyla size iletilen isteklerin maalesef kabul edilmesini emretmek zorundayım. Gereğinin yapılması. Gereğinin yapılması.
Ramiz amca? Ya siz niye zahmet ettiniz?
Amcasının kaymakamı. Geldik sizi yolcu edelim. Gel.
Biz de kasabaya ineydik bir iş için.
Geldik sizi yolcu edelim dedim Hasan.
Emmeydik.
Hadi görüşürüz Ramiz amca.
Ha, dikkatli olun.
Merak etmeyin.
Ne kadar kalacaksınız?
Bir haftaya döneriz.
Ha, inşallah o dediğiniz aleti bulursunuz.
Matbaa makinesi.
Matbaa makinesi. Ha.
Tamam.
Haydi.
Hadi selametle.
Haydi selametle.
Selametle, güle güle.
Selametle gidin, selametle gelin. Haydi.
Güle.
İstanbul'dan gelen telgrafı okudunuz mu Paşa Hazretleri?
Okudum.
Öyleyse Sadrazam Efendi'nin emirlerinin derhal yerine getirilmesini rica ediyorum.
Henüz bu hususta bir emir vermedim.
Geldiler ana, geldiler. Hey, hoş geldin kocacığım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin evimin direği.
Hoş bulduk.
Hoş geldin damat Hasan Paşa, Aslan Hasan Paşa.
İlk parçayı aldık. Yarın bir buka daha alacağız.
Dünya borçlandık.
Dünya para kazanacağız ama.
Dünya ka borçlandık.
Yeter Ramiz.
Şimdi hanımlar beyler, tam tamına bir haftamız var. İşlemeye hazır mısınız?
Hazırız. Hepimiz hazırız. Hazırız, hazırız.
Sen de hazır mısın Ramiz Baba?
Rabbim, isteyin bana sabır veresin.
Verir, verir.
Haydi açalım bismillah.
Haydi açalım bakalım.
Haydi bakalım. Haydi.
Tut. Tut bakayım şunu.
Dikkatli olun, dikkatli olun. Kumaşa iyi davranın.
Şimdi.
Heh, terzi dediğin kumaşa iyi davranır. Te bu mezura bununla ölçeysin. Fakat önce ölçeysin, sonra biçeysin. Ölçmeden kesmeysin, çok hata edersin. Bu tehte bu yüksük. Bakınız hanımlar beyler, dikkat ederseniz küçük bir süt kovasını andırın. Yüksük neymiş?
Süt kuvası.
Bir terzi biçeceği kumaşı önce sever. Sev, sev, seve, sev. Ha? Bak biçeceği kumaşı önce... Ay, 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 ne yapıyorsun Ramiz Baba, ne yapıyorsun? Bile, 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 bile. Şimdi terzi Hasan hocanızın dediklerini bir dikkatle dinleyin. Terzi dediğin kumaşı incitmeden keser Zarife. Kes bakayım bir göreyim. Tebüle, tebüle, aferin, aferin, aferin. Terzinin karısı da işte büle terzi olur. Hatice'm, üpem. Oh. Kızanlarım, kızçelerim, aferin. İşte ağaç yaş iken eğilir. Ramiz Baba.
Efendim?
Bu ne? Hiç eline yakışmayın. Attırmayın terzi hocanızın kafasını. Çalışın.
Ne bağırıyorsun bana? Sen ne bağırıyorsun bana?
Hasan Efendi? Geldim. Hasan Efendi, ne oldu bizim elbise?
Aa, ben onu hepten unutmuşum be. Ama ya, göreysin işimiz var zabitana kıyafetli keyiz. Haydi sen sonra gel, sonra gel, sonra gel. Haydi. İstersen hiç gelme, zaten zengin olayız. Terzi dediğin yorulmaz. Terzi dediğin hasta olmaz. Terzi dediğin yazda, kışta, boranda, yağmurda, çamurda çalışır yorulmaz. Terzi dediğin güneşli havada da çalışır yorulmaz. Terzi dediğin içmez, yemez, acıkmaz.
Ya, ama
Ama eğer Fatma Ana'nın yaptığı börek ise, ayran ise yiyebilir, içebilir.
Afiyet olsun.